Sebep sonuç bildiren bağlaçlarımızda sebep bildiren yan cümlelerimiz ile sonuç bildiren temel cümlemizi birbirine bağlarız. Tablomuza bakalım. Bu arada temel cümle ile yan cümle arasında zaman uyumu olmak zorunda değildir. Ancak anlam bütünlüğü olmak zorundadır. Nedir bu bağlaçlarımız? Because, as, for, since, as long as, so long as, in as much as, seeing that, seeing as, because of the fact that, on account of the fact that, in view of the fact that, thanks to the fact that, owing to the fact that, due to the fact that, now that, in that, on the grounds that, it's because that, so that and such that. Neden sonuç bildiren bağlaçlarımızda bir sebep cümlesi, bir de sonuç cümlesi verilmiş. Bu iki cümleyi birbirine bağlayacağız. Bakalım örneğimize. Cause sebep cümlesi. The budget was not approved for the archaeological site with 2000 years of history. Sonuç cümlemiz effect. The excavation was temporarily suspended. Bu iki cümleyi birbirine because bağlacıyla bağlıyoruz. Bakalım. The excavation was temporarily suspended because the budget was not approved for the archaeological site with 2000 years of history. Kazı çalışmaları geçici olarak askıya alındı çünkü 2000 yıllık tarihi olan arkeolojik sitenin bütçesi onaylanmadı. Because bağlacıyla sebep cümlesini sonuç cümlesiyle birbirine bağladık. Diğer bir örneğimiz. Burada because'u iki cümleyi birbirine bağlarken ortaya getirdik. Aynı cümleyi because bağlacını cümlenin en başına getirerek söyleyelim. Because the budget was not approved for the archaeological site with 2000 years of history, the excavation was temporarily suspended. Yani 2000 yıllık tarihi olan arkeolojik sitenin bütçesi onaylanmadığı için kazı çalışmaları geçici olarak askıya alındı. Neden sonuç bildiren bağlaçlarımızda as ile yaptığımız cümlemizi inceleyelim. Cause sebep cümlemiz, effect sonuç cümlemiz. Bakalım. Cause, they all know how to develop practical products and elegant designs. Effect sonuç cümlemiz, they have a large number of users of their products. Bu iki cümleyi as bağlacıyla bağlayalım. As they all know how to develop practical products and elegant designs, they have a large number of users of their products. Yani ne diyor? Onlar pratik ürünlerin ve zarif dizaynların nasıl geliştirileceğini bildikleri için Ürünlerinin pek çok sayıda kullanıcıları vardır. Aynı şekilde aynı cümleyi as bağlacını ortaya alarak, yani iki cümlenin tam ortasına yerleştirerek yapalım. They have a large number of users of their products. Birinci cümlemiz as they all know how to develop practical products and elegant designs. İkinci cümlemiz. Ne yaptık? İki cümleyi birbirine bağlarken ortaya as bağlacını yerleştirdik. Anlam aynı. Tekrar söylüyorum. Onlar pratik ürünlerin ve zarif dizaynların nasıl geliştirileceğini bildikleri için ürünlerinin pek çok sayıda kullanıcıları vardır. Genel olarak nedeniyle, den dolayı, sebebiyle anlamına gelen bağlaçlarımız vardır. Bir de bunları inceleyelim. Bunlar because, as, since, inasmuch as, seeing that, seeing as, because of the fact that, on the grounds that, on account of the fact that, in view of the fact that, thanks to the fact that, owing to the fact that ve due to the fact that. Yine bu cümlelerimiz iki cümleyi birbirine bağlarlar ve bu bağlaçlar cümlenin en başına geldiği zaman ikinci cümleyi ile birinci cümleyi birbirinden ayırmak için araya virgül getiririz. Bakalım örneğimize. Since the sun will continue to shine for millions of years, it is accepted as an endless source of energy for our world. Güneş milyonlarca yıl parlamaya devam edeceği için dünyamız için sınırsız bir enerji kaynağı olarak kabul edilir. Diğer bir örneğimizi inasmuch as bağlacıyla yaptık. Bakalım, the number of charging units should be increased inasmuch as the demand for the use of electric vehicles is expanding. Burada cümlede inasmuch as'in cümleye kattığı anlam nedeniyle, yani elektrik araçlarının kullanımına olan talebin artması nedeniyle şarj birimlerinin sayısı arttırılmalıdır. Bir başka örneğimiz, bu da seeing as veya seeing that bağlacı ile yapılmış. Gördüğünüz üzere seeing as veya seeing that bağlacı cümlenin en başına geldiği için iki cümleyi birbirinden ayırırken virgülümüzü unutmuyoruz. Yine since örneğinde de virgülümüzü unutmuyoruz. Bakalım. Seeing as, seeing that the patient responds positively to the treatment, the doctors believe that he will recover soon. Ne diyor? Hasta tedaviye pozitif bir şekilde cevap verdiği için Doktorlar hastanın en kısa zamanda iyileşeceğine inanıyor. Because of the fact that bağlacıyla yapılan örneğimizi inceleyelim. Burada because of the fact that bağlacımızın cümleye kattığı anlam sebebiyle, nedeniyle. Bakalım. Our organ that performs the final act of seeing is the brain because of the fact that the eye is a device that only converts the light energy coming to it into electrochemical energy. Ne diyor? Gözümüz ışık enerjisini elektrokimyasal enerjiye çeviren bir araç olduğu için görme davranışının son halini gerçekleştiren organ beynimizdir. Sırada on account of the fact that ile ilgili bir örneğimiz var. On account of the fact that bağlacımız yine cümleye kattığı anlam nedeniyle, sebebiyle. In a foreign country, you should be careful and respectful when you interact with native people on account of the fact that each culture has its own traditions and customs. Ne diyor? Her kültürün kendine ait gelenekleri ve görenekleri olduğu için yabancı bir ülkede ülkenin yerli insanıyla iletişim kurarken dikkatli ve saygılı olmalısın. Evet, sıradaki örnek cümlemiz thanks to the fact that bağlacıyla yapılmış. Yine cümleye kattığı anlam sebebiyle, nedeniyle. Bakalım. There was an interaction between Eastern and Western cultures thanks to the fact that the trade routes such as silk and spice routes were built. Evet, Doğu ve Batı kültürleri arasındaki etkileşimden bahsediyor. Neyin sebebiyle? Ticaret rotası olan İpek Yolu ve Baharat Yolu'nun inşa edilmesi sebebiyle Doğu ve Batı kültürleri arasındaki etkileşim oluştu. Owing to the fact that bağlacımızla yapılmış örneğimize bakalım. Owing to the fact that bağlacımız cümlenin başına geldiği için iki cümleyi birbirinden ayıran virgülümüzü unutmuyoruz öncelikle. Cümleye kattığımız anlam yine sebebiyle, nedeniyle, dığı için anlamına gelir. Evet, owing to the fact that aqueducts were used to transport water at high altitudes to cities established at lower levels, those cities were able to practice farming even in dry regions. Ne diyor? Kemerli köprüler yüksek rakımdan düşük seviyelerde kurulmuş şehirlere su taşımada kullanıldığı için bu şehirlerde kurak bölgelerde bile çiftçilik yapılabilirdi.
Gelelim due to the fact that bağlacımızın ortada kullanımına. Önceki cümlemizde en başta kullanmıştık. Şimdi ise iki cümleyi bağlarken ortaya getirdik due to the fact that bağlacımızı. Bakalım. Glucose cannot be processed due to the fact that insulin deficiency occurs in patients with type 1 diabetes. Yine cümleye kattığı anlam dığı için veya nedeniyle nasıl? Tip 1 diyabet hastalarında insülin eksikliği oluştuğu için glikoz işlenemez. For, in that bağlaçlarımız cümlede çünkü bakımından anlamına gelir ve bu bağlaçlar yine cümlemizde ortada kullanılır ve yine for bağlacımızdan önce virgül kullanılır. Örneğimize bakalım. There are corals among the living creatures that died for, bağlacımızdan önce virgülümüze dikkat edelim. The acidity rate in the seas changes due to global warming. Evet, for'un burada cümleye kattığı anlam çünkü. Ölen canlılar arasında mercanlar vardır çünkü küresel ısınmadan dolayı denizlerdeki asitlik oranı değişir. Diğer bir örneğimiz in that bağlacıyla yapılmış. In that bağlacımızın cümleye kattığı anlam bakımından. Bakalım. The demand for solar energy systems is increasing day by day. In that, business owners reduce their energy costs significantly by using it. Ne diyor? İşletme sahipleri güneş enerji sistemlerini kullanarak enerji maliyetlerini önemli ölçüde azaltması bakımından güneş enerjisi sistemlerine olan talep günden güne artıyor. As long as, so long as cümleye kattığı anlam olduğuna göre. Şimdi örneklerimize bakalım. As long as it has been accepted that reading reduces stress levels, we need to get young people to read regularly. Gördüğümüz üzere as long as bağlacımız cümlenin başına geldiği için iki cümleyi birbirinden ayırırken virgülümüzü unutmuyoruz. Cümleye kattığı anlam olduğuna göre bakalım. Okumanın stres düzeyini azalttığı kabul edildiğine göre biz genç insanların düzenli bir şekilde okumasına ihtiyaç duyarız. So long as örneğimize bakalım. Yine so long as bağlacımız cümlenin başına geldiği için virgülümüzü unutmuyoruz. So long as he received a long and intensive training, he must feel ready to start this business. Bakalım, o uzun ve yoğun bir eğitim aldığına göre Bu işe başlamak için kendisini hazır hissetmeli. Bağlacımız now that. Cümleye kattığı anlam şimdi, artık, şöyle şöyle olduğuna göre. Bakalım örneğimize. He must take all the control to put an end to the chaos in the country now that he has been elected president in the last election. Now that'in cümleye kattığı anlam şimdi artık şöyle şöyle olduğuna göre diyeceğiz. Bakalım son seçimlerde başkan seçildiğine göre artık ülkedeki kaosa son vermek için bütün kontrolü ele almalı. Now that'li diğer örneğimize bakalım. Now that all the guests have entered the hall, we can explain the big surprise. Yani bütün misafirler salona girdiğine göre artık biz büyük sürprizi açıklayabiliriz. It is because that bağlacımızla devam ediyoruz. Yine cümleye kattığı anlam nedeniyle, sebebiyle, çünkü sebep sonuç bağlacı. Örneğimize bakalım. It is because'la başlıyoruz. It is because the First World War started in 1914 that the Olympic Games couldn't be held in Berlin, Germany in 1916. 1914'te Birinci Dünya Savaşı'nın başlaması nedeniyle olimpiyatlar 1916 yılında Almanya Berlin'de yapılamadı. Diğer örneğimiz It is because'la başlıyor yine. It is because the administration didn't take the necessary measures in time that they are trying to deal with these difficulties. Yine cümleye kattığı anlam sebebiyle bakalım. Yönetim zamanında gerekli önlemleri almaması sebebiyle bu zorluklarla baş etmeye çalışıyor. Bağlacımız so that, öyle şöyle şöyle ki anlamını taşır cümlede ve yine so that'li cümlelerde zaman uyumu aramıyoruz. Fakat anlam bütünlüğü olmak zorunda. So that de yine bir cause effect cümlesidir. Bakalım örneğimize. Tabi so that'in birkaç farklı kullanımı var. Öncelikle so, adjective, adverb that. The floating markets on the canal were so unusual that visitors said they would like to come again. Su kanalı üzerindeki pazarlar öyle sıra dışıydı ki ziyaretçiler tekrar gelmek istediklerini söylediler. Evet, buradaki bağlacımız so unusual that, so that bağlacımızın arasına unusual sıfatı gelmiş.
Diğer bir örneğimiz, artificial intelligence is growing so rapidly that nobody is sure what people will face in the near future. Yapay zeka öyle hızlı büyüyor ki yakın gelecekte insanların neyle karşılaşacağından hiç kimse emin değil. Bu cümlede yine so that bağlacımızda so that'in arasına rapidly zarfı adverb gelmiş. So that bağlacımızın diğer bir kullanımını görelim. So, few, little, many, much, noun that. Örneğimize bakalım. There were so few applicants that the position in the company remained vacant. Öyle az başvuran vardı ki şirketteki pozisyon boş kaldı. Buradaki so that bağlacımıza ne geldi? Few applicants. Few artı noun geldi. Diğer bir örneğimiz, according to the survey results, there was so little positive feedback that, so little positive feedback that the product was removed from the market. Yani araştırma sonuçlarına göre öyle az pozitif geri bildirim vardı ki ürün pazardan çekildi. Yine so that'in arasına little positive feedback phrase öbeği geldi. Little artı positive feedback sıfat tamlaması burada. Adjective artı noun. Diğer örneğimiz, the soil erosion has affected so many farms that local people stated many agricultural farms lost their productivity. Toprak erozyonu öyle çok tarım alanını etkiledi ki yerel halk pek çok tarım çiftliğinin üretkenliğini kaybettiğini belirtti. So that bağlacımızın diğer bir yapısını inceleyelim. So, adjective, a or an, noun, that. Örneğimize bakalım. Joker was so successful a movie that it was nominated for 11 Academy Awards. Joker öyle başarılı bir filmdi ki 11 dalda akademi ödüllerine aday gösterildi. Evet, gördüğümüz gibi so that bağlacımızın arasına successful a movie geldi kuralımıza göre.
Diğer bir yapısı so adjective adverb as to verb one. Yine so that anlamına gelir. Bakalım örneğimize. The colorful landscape of the Grand Canyon is so fascinating as to feel like you don't belong to this world. Ne diyor? Büyük Kanyon'un renkli manzarası öyle büyüleyici ki bu dünyaya ait olmadığını hissedersin. Bağlacımız such that, cümleye kattığı anlam öyle şöyle şöyle ki şeklinde. Bakalım. Evet, such that bağlacında ana cümlede ifade edilen eylem veya durumun sonucunu yan cümlede görürüz. Buradaki en önemli nokta cümlelerin arasında zaman uyumu olmak zorunda değildir. İki kullanımı var. İlk kullanımında such'tan sonra such a or an adjective plus noun singular veya countable plus that, yani sayılabilen isimlerle kullanılan şekline bakıyoruz. Sabiha Gökçen was such an inspiring pilot that many young girls who learn her story want to be pilots even years after her death. Burada such'tan sonra an, sonra inspiring yani adjective sıfatımız gelmiş. Daha sonra noun, burada sayılabilen bir isim pilot. Sayılan isim pilot gelmiş ve that şeklinde devam etmiş. Sabiha Gökçen öyle ilham verici bir pilottu ki ölümünden yıllar sonra bile onun hikayesini öğrenen pek çok genç kız pilot olmak ister. Burada zaman uyumu var mı? Bakalım. İlk cümlede was, past tense. İkinci cümlede want, present. Gördüğümüz üzere bir zaman uyumu yok. Diğer şekline bakıyoruz such that'in. Bu sefer de such plus adjective plus uncountable noun plus that. Burada da sayılamayan isimle olan kullanımına bakalım. The metropolis suffers from such polluted air that all living creatures in the city have difficulty in breathing. Burada da such that'in arasına uncountable noun yani polluted air, burada sayılamayan isim. Polluted air girmiş. Metropoller öyle kirli havadan müzdariptir ki şehirde yaşayan tüm canlılar nefes almakta zorluk çeker. Such that bağlacımızın diğer bir kullanımı such, adjective, noun, plural, countable, that. Örneğimize bakalım. The vegetables and fruits are such beneficial foods that, öyle faydalı yiyecekler ki you don't need to take vitamins and minerals as supplements when you consume them regularly. Ne diyor? Sebzeler ve meyveler öyle faydalı yiyecekler ki Onları düzenli olarak tükettiğin zaman destek olarak mineral veya vitamin almak ihtiyacı duymazsın. Such that'in başka bir yapısı such, a lot of, a few, a little, noun that. Bakalım örneğimize. The world famous giant technology company has such a lot of employees that, öyle çok işçisi var ki anlamını katıyor. It is among the top 5 companies that provide employment all over the world. Evet, ne diyor? Dünyanın ünlü dev teknoloji şirketinin öyle çok işçisi var ki tüm dünyada işi sağlayan en üst 5 şirketten biridir. Ya da şirketler arasındadır. Bağlacımız such that. Şimdi de such that'in başka bir kullanımını görelim. Such artı adjective artı noun artı as to verb one. Burada dikkat edeceğimiz nokta that yerine as to ve fiilimizin birinci hali geliyor. Örneğimiz: The famous scientist made such radical inventions as to cause fiilimizin birinci hali controversy around the world. Ünlü bilim adamı dünya çapında tartışmaya sebep olacak kadar radikal icatlar yaptı. Inverted forms of so that, such that, yani so that ve such that bağlaçlarımızın devrik kullanımına bakalım. So, adjective, adverb, verb, subject, that. Örneğimizi inceleyelim. So big was the controversy that two politicians never met again for many years. Tartışma öyle büyüktü ki iki politikacı yıllarca asla görüşmedi. Diğer bir örnek. So badly was the car damaged that it was a miracle for us to survive the accident. Araba öyle kötü hasar aldı ki kazadan sağ çıkmamız bir mucizeydi. Such that'in diğer bir devrik yapısı such an adjective, noun, verb, subject, that. Örneğimize bakalım. Such a confusing mystery was the mummy that it took years for archaeologists to solve it. Mumya öyle karmaşık bir gizemdi ki arkeologların bunu çözmesi yıllar aldı.